Efendim şu anda İzmir Aliağa'dayız. Yücel İnşaat'a konuk oluyoruz. Yanımda da Yücel Bey'in sevgili kızı Melis Hanım var. Nasılsınız?
Ay çok teşekkür ederim Müjgan Hanım. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben
Ben teşekkür ederim. Çok güzelsiniz bu arada.
Siz çok güzelsiniz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Tanıyalım.
Ee, ben Sevgi Melis Taşdemir, Bilgi Üniversitesi İç Mimarlık mezunuyum. Annem İlnur Hanım İTÜ Mimarlık mezunu, babam Yücel Bey Yıldız Teknik İnşaat Mühendisliği mezunu. Ee, ben de yani küçüklüğümden beri herhangi bir yere giderken de aslında şantiyelere <laughs> uğrayıp yani oraları da böyle bir gözlemleyen biriydim.
Evet.
Ne olur yani diyebileceğim kadar aslında.
Şantiye tozu yuttunuz yani illa ki. <laughs> Evet. Sektörün içine doğmuşsunuz siz aslında.
Öyle bir şey oldu. Aynen çok öngörülmedik bir şey de olmadı. Hani böyle tasarım ve sanatla da böyle ilgilenmek istiyordum.
Hı hı.
Daha aslında endüstriyel tasarım, daha küçük ölçekli şeyler. Tam ortasını buldum diyebiliriz aslında. Yani mimarlık, endüstriyel tasarım tam orta ölçeği.
Evet.
Ee, <clears throat> aslında bizim e, dedemin babasından beri bir müteahhitlik geçmişimiz var.
Hmm.
E, yani köklü bir müteahhitlik geçmişi diyebiliriz bu anlamda.
Evet. Köklü bir firmasınız. Çok eskisiniz burada zaten.
Evet, otuz yılı aşkındır Aliağa'da faaliyet göstermekteyiz.
Bravo.
Ee, çok, evet.
Zor bir sektör. Bu, bunca zaman ayakta durabilmek. Kutluyorum buradan babanızı ve annenizi. Sizi de aynı şekilde.
Kendileri için diyorum, evet, çünkü çok erkek egemen bir sektör.
Çok. Hı hı.
Ee, onu diyebilirim çok kolay bir şekilde. Yani bizim amacımız da aslında fark olarak e, şöyle daha niş işler yapmaya çalışıyoruz. Yani yat sat, yani kat karşılığından ziyade bizim için aslında önemli olan daha böyle insan odaklı, müşteri odaklı, daha niş işler.
Hmm.
Ee, yani standart projelerden ziyade hani müşterimiz gününü nasıl geçiriyor, ee, ona yani gün içinde daha neler yapıyor, ne, neler önceliği, onları anlamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ona göre bir proje çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet. Özel çalışıyorsunuz yani siz.
Özel çalışmaya çalışıyoruz.
Evet.
Aynen öyle. Bizim için önceliğimiz aslında o projeler.
Evet, çok güzel. Var mı şu anda e, hayata geçecek projeniz üzerinde çalıştığınız?
Tabii yani şimdiye kadar çok fazla proje, yani sanayi tipinden otuz metrekarelik dükkanlara kadar çok fazla projenin içindeyiz aslında.
Mutlaka. Hmm.
Şu anda elimizde yaklaşık dört adet şantiyemiz var.
İşte Foça, Hacı Ömer'de daha çok Aliağa ve yakın çevresine odaklı çalışıyoruz şu süreçte.
Hmm. Evet.
Ee, yine dediğim gibi müşteri odaklı, yani daha e, müşterimizi de tanıdığımız, hani güven odaklı bir işler yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Projeyi tamamen siz çiziyorsunuz, siz hazırlıyorsunuz, hayata geçiriyorsunuz, anahtar teslim, değil mi?
Kesinlikle baştan sona, yani arsa olduktan sonra artık bize devredip bizimle birebir iletişime geçirdikten sonra yani kişiye özel tamamen e, her bir detayı diyebilirim, yani en küçük detayına kadar e, nasıl bir şey isteniyorsa ona özen göstermeye çalışıyoruz.
Hmm.
Çünkü bunlar da bizim için çok büyük bir katma değer diyebilirim.
Evet. Tabii. Referans aynı zamanda. Şu an ekrana geliyor, izleyicilerimize görüyorlar bir yandan zaten projelerinizi.
Kesinlikle öyle. Evet.
Gerçekten güzel, farklı projeleriniz var sizin. Yeriniz de güzel yani Aliağa bu bölge, Foça'da çalışıyoruz dediniz daha çok inşaat olarak. Bu bölgelerde çalışmak da güzeldir diye düşünüyorum.
Evet, yani aynen. Daha yazlık yerlerde iş yaptığımız için yüzde doksanı da aslında deniz gören yerler şantiyelerin.
Evet. Hı hı.
O biraz bize bir ferahlık tanıyor <laughs> diyebilirim.
Şahane yani. <laughs> Evet. Çünkü zor bir sektör gerçekten.
Kesinlikle.
Son zamanlarda maliyetlerin artışından dolayı çok e, yara alan sekt- bir sektör.
Kesinlikle öyle.
Sizde nedir durum peki?
Yani bazı işlerde atıyorum müşterinin yani durumu biraz zedelenebiliyor.
Yatırımcılarınız daha çok bu bölgeden mi oluyor, dışarıdan gelenler var mı?
Daha çok bu bölgeden.
Hmm.
Yani çünkü dediğim gibi hani otuz yıldır bu, buradayız. Hani bizi bilenler geliyor aslında. Hani o demeye çalıştım.
Hmm.
Güvenen insanlar daha çok hani bizi tercih ediyor.
E, peki biraz da tercih etme sebeplerinize değinelim Melis Hanım.
E, tabii ki de biz Yücel İnşaat ekibi olarak aslında sadece bir inşaat e, hizmetinden ziyade daha çok böyle çözüm üretme aşamasına girmek istiyoruz.
Hmm.
E, mimar tasarımdan mühendislik hizmetlerine, e, iç mimar detaylardan müteahhitlik uygulamalarına kadar her süreçte müşterimizin yanında olmaya çalışıyoruz.
Çözüm odaklı çalışıyorsunuz.
Çözüm odaklı çalışıyoruz. Ee, ya bizim için önemli olan aslında kalite, iş güvenliği çok önemlidir. Çünkü rafinerilerde de iş yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunlardan yani çok fazla şey öğrendik diyebilirim yani o taraflardan.
Doğru.
Ve de en önemlisi aslında teslim sürecimiz. Yani bir tarih diyorsak eğer onun arkasında durmaya çalışıyoruz. Çünkü o artık bizim e, sorumluluğumuzda oluyor ve olmayacak tarihleri de aslında müşterilerimize söylememeye çalışıyoruz.
Hmm.
Öncesinde bilgilendiriyoruz. Çünkü kendileri de bir sorumluluk içinde oluyorlar.
Çok güzel.
Bunların da farkındayız. O yüzden bizim için en önemlisi insandır, e, müşterimizdir.
Evet.
E,
Bu çok önemli gerçekten. Bazen diyorlar işte yazın bitecek, o yaz geçiyor, bu yaz geçiyor. Taahhüt edilen tarihte mutlaka bitiriliyor.
Kesinlikle biz önceden diyoruz bu ya diyorsa biri ben şu tarihte şu projeyi istiyorum başlayalım, diyoruz ki hayır, yani o zamana yetişmeyecek bir şeyse yetişmez yani eğer bakıyorsanız başka bir firma bakabilirsiniz.
Hmm. Evet. Seçiciyiz yani.
Çünkü ay kesinlikle yani arkasında duramayacağımız bir işin e, içine girmek istemeyiz.
Doğru.
Yani olmayacak bir şeye girip hani para içinde bir şeyler yapmak istemiyoruz hiçbir zaman aslında.
Hı hı.
İşimiz iyi olsun bizim için. İnsan odaklı olalım ve hani dönüş Dönüt açısından da bize iyi dönütler olsun istiyoruz. Yani para önceliğimiz hiçbir zaman olmadı.
Değil. Evet.
İnsan, yani müşterimiz mutlu olsun.
Müşteri memnuniyeti çok önemli. Gerçekten öyle. Bu güveni sağlamak da kolay değil.
Kesinlikle bizim
İşte o yüzden otuz yıldır bu e, firma ayakta duruyor.
kesinlikle öyle.
Evet. Bundan sonrası için neler hedefliyorsunuz peki?
Bundan sonrası için aslında olduğumuz şekilde diyebiliriz yani. Çünkü şimdiye kadar gerçekten emin adımlarla ilerledik. Ee, ayağımız yere basar şekilde ilerledik. Güzel işler de yaptığımızı düşünüyorum. Bundan sonrası için de yine süreç gösterecek diyebiliriz.
Hı hı. Mevcut durumu koruyarak devam edeceksiniz.
Korku, aynen öyle yani.
Hep İzmir'de mi projeler olacak peki? Başka yerlerde hiç düşündünüz mü?
Ya yine yok yine başka yerlerde de oluyor.
Hı hı.
Ee, yine olursa tabii büyük ölçekte olduğunda çıkıyoruz birazcık dışarıya. Ee, büyük yani küçük projeler için tabii ki yani İzmir'e çıkmıyoruz.
Evet. Doğru.
Hani öyle bir durumumuz yok.
Hı hı.
Yine diyoruz çünkü maliyetiniz artar. Hani müşteriye bizi değil atıyorum tanıdığımız birine yönlendiriyoruz diyebilirim.
Doğru, evet. Hı hı.
Ee, o, o şekilde yani büyük ölçekli bir işte tabii ki de şehir dışına çıkıyoruz.
Bu şekilde devam edeceksiniz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
İyi ki geldiniz. Ben de çok memnun oldum.
Enerjiniz hiç bitmesin inşallah böyle.
Ay sizin de.
Hayatınız da sizin gibi güzel olsun. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.